Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El babul evvelu babul esma'i sitte. Birinci bab Esma-i Sitte babı. Fe inneha, bu Esma-i Sitte turfa'u bil vavi, tabi niyabeten ani dammeti, dammen yerine vav ile ne olur, merfu olur. Ve tunsabu bil elifi, tabi niyabeten anil fethati, fethan yerine elif ile mensup olur. Ve tuhfadu bil ya'i niyabeten anil kesreti. Ve hiye zu, o da zudur. O zu ki bir mana sahip, sahip manasında, yani ellezi olan manasında değil, sahip olan manasında. Vel femu, bir de fem, iza farakathul mimu. Tabi mim ondan ayrı olacak. Ee, çünkü mimle beraber oldu mu o zaman zahiri hareketlerle i'rab olur. Vel ebu vel ahu vel hamu vel henu. Demek esma-i sitte bunlar. Ve yüşteratu fi gayri zu. Zunun dışındakilerde ne şart kılınmıştır? En tekune mudafeten la müfredeten. Evet. Mudaf olacak, müfred yani idafeden ayrı olmayacak. Fe in ufridet, yani izafetten yani kesilirse u'ribet bil harekati, yani bil harekati selaseti zahiret, yani zahiri üç harekeyle ne yapılır? İ'rab edilir diyor. Nahu ne gibi? Ve lehu ahun ve inne lehu eben ve benatul ahi, bunlar gibi, evet. <clears throat> Bak burada mesela izafe olmamış ama ne oldu? Hareketlerle, zahiri hareketlerle i'rab olmuştur. Ve lehu ahun, inne lehu eben. Birincisine merfu'a misal getirdi, ikincisine nasbe, üçüncüsüne de ve benatul ahi. Burada da kesreye misal getirdi. Şimdi fe emmâ kavluhu sanki bir cevabı suali mukadderdir. E şimdi diyecek ki bak vefa gelmiş. Her ne kadar burada izafe yoksa da e, şey gelmiş, elifle gelmiş diyecek. E, şu ona cevap verecek diyecek. Bu şazdır diyecek. Fe emmâ kavluhu halete min selma hayaşime vefa vefa bak vefa izafe yok. E, elifle gelmiş diyecek bu feşazun, bu şazdır. Evet.
Çünkü li'enno mensub bil elifi. Çünkü elifle mensup olmuştur. E, hayaşime üzerine atıftır. O da haletenin mef'uludur. Hayaşime haletenin mef'uludur. Ee, halbuki burada fa mudaf da değildir. O zaman bu şazdır. Tabi burada şiirde bir e, hamrı yani içkiyi vasfediyor. Diyor o içki Selman'ın burnundan ve ağzından e, ona ne yapmıştır? Bulaşmıştır. Yani onun burnunun kokusu, ağzının e, tükürüğü o içkiye bulaşmış. O içkiyi daha bir güzel hale koymuş diyor. Halete karışmış demek. Evil idafetu menviyetun ya da buradaki izafe menviyedir. Vefa hadır yani. Ey hayaşimeha vefaha. Evet. Ve yüşteratu fil idafeti, idur idafete şart kılınmıştır en tekune li gayri yani yanın dışındakilerine izafe edilecek. Yani yay, yaya izafe edilmeyecek. Yay mütekellime izafe edilmeyecek. Fe in kânet lil ya, eğer yaya izafe edilirse o zaman diyecek ki uribet bil harekatil mukaddereti takdiri ne olur? İrab olur. Nahune gibi ve ahi Harun. Bak ve ahi. Evet. İnni la emliku illa nefsi ve ahi. Bak burada demek ki hepsi e, takdiri ne yapılır? İrab edilir. Ve ahi mübtedadır. Harun'da ondan ya bedeli atf beyan olur. Huve efsahu minni lisanen o gelecek. Haberde geliyor yani. Bak burada damme mukadderdir. Çünkü o ya e, ha harfi yaya münasebetten dolayı kesreyle kesrelenmiştir. Ve zu, zuda ise bu zu mulazimetun lil idafeti li gayril ya'i. Bu zu izafe mulazımdır, izafeden ayrılmaz ama yanın dışındakilerine yani yaya değil. Fela hacete ila iştiratil idafeti fiha. İşte diyor bu zuda tekrar izafeyi e, şart kılmana gerek yok zaten. Biz, zu mulazımdır idafeye. İzafe mulazım olduğundan dolayı sen bir de izafeli olacak demene gerek yok. O zaman tahsili hasıl olur. Liyana hasiletun zaten o zu zaten izafelidir. E sen bir de desen ki zuda da izafe olacak dersen e, tahsili hasıl lazım gelir. O yüzden ona şart yani izafeye e, izafe edilecek diye ayrıyeten şart koşulmaya gerek yok diyor.
Tabi zu dedik izafe mülazımdır. Tabi esma-i ecnaslara yani ismi cinslere izafe edilecek. Mesela alemlere, zamirlere, cümleye, sıfatlara izafe edilmez. Evet. Ve izâ kâne zu mevsuleten yani ellezi manasında olursa lezimet hel vavu. O zaman ona vav lazımdır. Yani zu diyeceksin. Ve kad tu'rabu bil huruf. E bazen diyor harflerle de i'rab edilir. Ke kavlihi mesela bak. Fehasbiye min zi. Bak zi geldi. Min zu demedi. Min zi. Minden dolayı mecrur oldu. İndehum ma kefaniya. Şimdi şiirin hem başı var hem de sonu var. Fe imma kiramun musirune ra'aytehum ra'aytuhum fehasbiye min zi indehum ma kefaniya ve imma kiramun mu'sirune azartuhum ve imma li'amun feddehartu hayaiya. Evet. Diyor fe imma kiramun musirune ra'aytuhum. Ya böyle zengin, şerefli, cömert kişiler, kişileri e, görürüm. O zaman fehasbiye bana kafidir min zi indehum yani onların yanındaki olan ma kefaniya. Yani bana kafi gelir. Yani onların yanındaki bana kafidir yani. Yeterlidir. Ve imma kiramun mu'sirune ya da kiramdır, şereflidir ama fakirdir. Cömerttir ama fakirdir. Yanında verecek bir şey yoktur. O zaman azertuhum. Onları mazur ne yaparım, görürüm. Ve imma liamun ya da alçaklar, düşük insanlar feddehartu hayaiya. Hayamı ne yaparım? Korurum yani. Yani yüzsüzlük yapmam, onlardan bir şey istemem diyor. Ve iza lem tufariqil mimu el feme diyor mim femden mufarakat etmese uribe bil harekati. Söylemiş olduğumuz gibi hareketlerle i'rab edilir. Zahiri hareketlerle. Faslun. Vel efsahu fil hani en naksu. Şimdi diyecek ki e, yani hende fasih lügat naks yani lamın hasfidir. Asli henevundur. Henevun o vav'ın gitmesidir yani. Hen. O zaman feyu'rabu bil harekati hareketlerle mu'rab olur. Ve minhu işte bundandır. Bu henin yani e, naks olarak gelmesi yani lamın hasf e, lamı hasf edildiği halde gelmesi. Men teazza bi azail cahiliyeti fa'idduhu biheni ebihi ve la teknu. Evet. Diyor kim cahiliyet e, davası güderse Diyor onun babasının zekerini ona dişletin ve kinaye de yapmayın. Yani sarahaten söyleyin yani. Ve yecuzu, yani bu zayıftır yani bid'afin tabi. En naksu fil ebi vel ahi vel hami. Yani ebde, ahte, hamde o e, lamul, lamul fiilin gitmesi bu diyor caizdir ama zayıftır yani azdır. Ve minhu kavluhu bi ebihi iqtada adiyyun fil keremi ve men yuşabih ebehu fema zalem. Bak bi ebihi. Bak burada şey demiş bi ebihi demedi. Ve men yuşabih yuşabih ebahu mesela demedi. E, bu da caizdir ama azdır yani. Diyor Adi şerefte, cömertlikte babasına uymuştur. Babasına ne yap, babasının yolundan gitmiştir. Ve men yuşabih ebehu, kim ki babasına benzerse yani onun sıfatıyla sıfatlanırsa fema zalem, zulmetmemiş olur. Ve kavlu ba'dihim, yani ba'dil Arap fi tesniyeti ebani ve ehani öyle demişler. Ee, yani ve minu kavluhu ve kavlu ba'dihim fi tesniyeti. Bak burada naks yapmışlar yani. Evet. Ama ve kasruhunne evla min naksihinne. Ama biz dedik ki kasır nakstan daha evladır. Ke kavlihi. Bak inne ebaha ve eba ebaha. Evet. Kad belaga fil mecdi gayetaha. Ve kavli ba'dihim, yani ke kavli ve ke, ve ke kavli ba'dihim mukrehun ahahu la batal. Evet. Bak burada mukrehun ehake la batalun. Burada kasırlı gelmiş yani. Şimdi e, bu bir darb-ı meseldir. Yani bir işe ehil olmadığı halde ona girişen hakkında söylenir. Aslında bunun diyor ilk e, söylendiği şey Amr ibn el-As e, Hazreti Ali ile mübarezeye zorlanıyor. Yani onunla karşı karşıya gelip düello yapsınlar. Tabi Hazreti Ali'nin karşısına çıkınca bu Amr ibn el-As diyor ki mukrehun ahake la batal. Yani senin bu kardeşin zorla getirildi. Yani şecaatten dolayı değil yani. Ondan sonra Hazreti Ali yüz çeviriyor ondan. Evet. Ve kavlim lil mereti hamatun. Aslında ham, hametun yani gelmesi gerekir yani. Hametun. Ve kasruhunne evla min naksihinne. Evet. El babu sani el müsenna. Tabi ikinci bab, birinci bab esma-i sittedir. İkinci bab müsennadır. Şimdi ilk önce bir tarif yapacak. Ve huve ma vudi'al isneyni, iki şey için vaat edilmiştir. Ama ve agna anil mutaatifeyni, ee, yani atıftan da Atfa da ihtiyaç duymamıştı yani. Mesela Cani Zeyda, Cani Zeydani diyorsun. Aslında Cani Zeydun ve Zeydun idi. E biz ne yaptık? Atıftan istigna ettik. Cani Zeydani dedik. Evet. Kez Zeydani. Aslında Zeydun ve Zeydun idi. Vel Hindani. Hindun ve Hindun idi. Ne yaptık? İkisini e, bir yaptık ve atıftan da istigna ettik. Fe inne yurfa bil elifi. Elifle merfu'tur. Ve yucar ve yunsab bil ya'i. O ya ki el meftuhi ma qablaha el meksuri ma ba'daha. Evet. Mesela şimdi Zeydani. Şimdi biz bunu mensup yapacağız. Zeydeyni olur. Zeydeyni. Mesela Ra'aytu Zeydeyni dediğin zaman şimdi Zeydeyni dediğin zaman bil ya'il meftuhi bil ya'i yunsabu ve yucar bil ya'i. O ya ki Zeydey ya el meftuhi ma qablehu mesela bak o z meftuhtur, nun ise zeydeyni. O zeydey bak d meftuhtur. Zeydey o yanın makabli ki deldir. Del meftuhtur. Ni mabadi ise meksurdur. Evet. El meftuhi ma qablaha makabli ki deldir. Zeydeyni o del meftuhtur. El meksur ma ba'da nundur. Zeydeyni onun harfi de meksurdur. Ve hamalu aleyh erba'ate elfazin. Bu tesniye üzerine dört lafzı hamletmişler. İsneyni ve sneteyni mutlaka. Yani sevan ufride ev rukkibe ma'al aşereti, ister müfred olsun ya da istersen onunla beraber isne aşere diyor, diyoruz ya. Aşereyle beraber terkip edilsin. İster zahire izafe edilsin, ister e, mudmere izafe edilsin, fark etmez. Vakile vakilta mudafeyni li mudmerin. Tabi burada da zamire izafe edil, edildiği halde. Ama fein udifa ila zahirin, şimdi bu kila kiltayı sen zahire izafe edersen lezimet humel elifu. O zaman elif bunlara ne yapar? Yani elifli getirmen gerekir. Evet. Tabi e, İbn-i Hişam kısa kesti. Yani öyle fazla bir açıklamada bulunmadı. İbn-i Akil daha güzel e, açıklama yapıyor.
Evet. Diyor ki vekile vekilte ve sani ve sanaten mulhakatun bil musanna li'anna la yasuk ale haddul musanna. Çünkü diyor, bunlara tesniyenin yani musannanın tarifi şamil gelmiyor. Lakin la yulhaku kila ve kilta bil musanna illa iza udife ila mudmerin. Dediğimiz gibi zamire izafe edildiğinde e, tesniye üzerine hamledilir. Mesela caeni kilahuma ve ra'aytu kileyhima ve merartu bi kileyhima. Ve caetni kiltahuma ve ra'aytu kilteyhima ve merartu bi kilteyhima. Ama fe in udifa ila zahirin o zaman kana bil elifi raf'an ve nasban ve cerran nahu ne gibi? Caeni kiler raculeyni ve kiltel mer'ateyni ve ra'aytu kiler raculeyni ve kiltel mer'ateyni ve merartu bi kiler raculeyni ve kiltel mer'ateyni. Feliyaza kâlel musannif, yani Elfiye'nin sahibi İbn Malik demiş ve kila iza bi mudmerin mudafen vusila. Evet. Yani kila e, yani zamire izafe edildiğinde, zamirden vasıl olduğunda ancak bu tesniye ne yapılır? İlhak edilir. Evet. El-Babu Salisu'da kalalım inşallah. Devam ederiz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.